Keşke benim kız arkadaşım olsan. I wish you were my girlfriend. Keşke benim kız arkadaşım olsan. I wish you were my girlfriend. Keşke bugün gidiyor olmasaydın. I wish you weren't leaving today. Keşke bugün gidiyor olmasaydın. I wish you weren't leaving today. Keşke iki tane arabam olsaydı. I wish I had two cars. Keşke iki tane arabam olsaydı. I wish I had two cars. Keşke yeni bir kedi alsan. I wish you got a new cat. Keşke yeni bir kedi alsan. I wish you got a new cat. Keşke burada olsan. I wish you were here. Keşke burada olsan. I wish you were here. Keşke çok para kazanabilsen. I wish you could earn a lot of money. Keşke çok para kazanabilsen. I wish you could earn a lot of money. Keşke arkadaşım burada olsaydı. I wish my friend had been here. Keşke arkadaşım burada olsaydı. I wish my friend had been here. Arabamın güzel olmasını dilerdim. I wish my car was nice. Arabamın güzel olmasını dilerdim. I wish my car was nice. Keşke ödevimiz olmasaydı. I wish we didn't have homework. Keşke ödevimiz olmasaydı. I wish we didn't have homework. Keşke bugün hava soğuk olsaydı. I wish the weather were cool today. Keşke bugün hava soğuk olsaydı. I wish the weather were cold today. Keşke geniş bir ofiste çalışıyor olsalardı. I wish they worked in a large office. Keşke geniş bir ofiste çalışıyor olsalardı. I wish they worked in a large office. Keşke kitabımı kaybetmeseydim. I wish I hadn't lost my book. Keşke kitabımı kaybetmeseydim. I wish I hadn't lost my book. Keşke Berlin'de olsaydık. I wish we were in Berlin. Keşke Berlin'de olsaydık. I wish we were in Berlin.
Keşke şarkı söyleyebilsem. I wish I could sing. Keşke şarkı söyleyebilsem. I wish I could sing. Keşke beni sevebilseydi. I wish he could love me. Keşke beni sevebilseydi.